şöyle başlayalım. Medya ambargosu. Geçen 7 Haziran öncesi Selahattin Demirtaş birçok yerde vardı. Her yerde olmasa bile birçok yerde vardı. Ve sizin partinizin diğer arkadaşlarınız da birçok yerde vardı. Şimdi yok. Hiç mi yok yoksa az mı var? Hayır daha az var. Yani e, medya üzerine büyük bir baskı var. Sadece bizimle ilgili değil aslında. Yani siz de e, günübirlik takip ediyorsunuz. Çalışanlar işten çıkarılıyor. Gazeteciler dövülüyor. Gazete binaları basılıyor. Polis tarafından veya sivil e, gruplar tarafından yönlendirmeyle basılıyor. Hedef gösteriliyorlar. Kafasına kursun, şey dayanıyor. Silah dayanıyor e, DİHA muhabirin olduğu gibi. Yani bütün bunlar e, aslında hiçbir muhalif kesime e, dönük yayın yapılmaması konusunda bir merkezi e, iktidar baskısı şeklinde gelişiyor. Sadece HDP değil mevzu. Ama e, siz özel olarak sizde yapın. Özel olarak tabii ki HDP'yi baraj altında bırakmak, toplumda görünürlülüğünü e, en aza indirmek için bilinçli bir merkezi bir medya ambargosu uygulanıyor. Bu ambargoyu baskıyı kabul edip buna uyanlar da var, uymayanlar da var tabii ki. Yani ben hayır bildiğimi yaparım diyen medya grupları Mecburum. da var. <laughs> Siz sizde olduğu gibi. <laughs> e, şunu söyleyeceğim ben biliyorsunuz Refah Partisi'ni o hareketi yıllardır izledim. Ve bu hareket medyaya rağmen geldi, medyanın saldırılarına rağmen geldi. Ben açıkçası şunu düşünüyorum. HDP gibi bir toplumsal karşılığı olan bir hareket bir parti belki de büyük medyanın o kadar da büyük medyayla arasının iyi gözüküyor olması belki de... Ya şöyle söyleyeyim ben, şimdi 7 Haziran seçimlerinin başarısı bir şeye bağlandı. Yani yapay bir müdahale şeklinde, işte bir şişirme operasyon şeklinde bir gerekçeye bağlandı. Oysa HDP'nin başarısı böyle değil. Yani çok uzun yıllar verilmiş bir mücadele ve emek var. Ve toplum bizi yüreğinde hissetti. Yani HDP projesi, HDP'nin söylemi, politikası, ya bu bu ülkeye yarıyor, ihtiyacımız var. Bunu herkes yüreğinde hissetti. Yoksa bir e, abartıdan bir ilüzyondan ibaret değil HDP. O nedenle şu anda e, hani medya ambargosu e, biz bizi, bizi çok sarsmaz diye düşünüyorum. Ve biz buna rağmen e, HDP olarak büyüyeceğiz. Buna rağmen. Biz HDP olarak gücümüzü artıracağız, topluma ulaşma imkanlarını elimizde ne imkan varsa sonuna kadar kullanıp başaracağız. Bu çok daha değerlidir bence. Bizim açımızdan çok daha değerlidir. Yani bunun bir saman alevi geçici bir hevesi olmadığı, HDP'nin kalıcı bir merkez siyaseti olarak Türkiye siyaset sahnesine giriş yaptığını bir kasımda sonuçlarla birlikte ispatlamış olacağız. Medya